Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Beylerbeyi Sarayı'nı gezdim. Destek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Keyifli izlemeler. Beylerbeyi Sarayı, İstanbul'un Üsküdar ilçesinin Beylerbeyi semtinde bulunan ve Sultan Abdülaziz tarafından 1861 ila 1865 yıllarında Mimar Sarkis Balyan'a yaptırılan saraydır. Müzekart ile gezebileceğiniz muhteşem boğaz manzarasıyla büyüleyen Beylerbeyi Sarayı İstanbul'da görülmeye değer yerlerin başında geliyor. Beylerbeyi Sarayı'nın bahçesi de çok keyifli, müzekart ile bahçe gezisi ücretsiz. Biletli ziyaretçiler için bahçe bileti sarayın bahçesinde bir şeyler yiyip içebileceğiniz bir kafede bulunuyor. Şimdi sizler için Beylerbeyi Sarayı'nın bahçesinden manzaralar paylaşacağım. Sarayın iç kısmında ne yazık ki fotoğraf çekimi yasak. Beylerbeyi Sarayı pazartesi kapalı. Diğer günler 9 ile 17 saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz.
Bu da izleyelim biraz.